İlk çalıştığımda atıyor öyle şeyler. Yani direkt ortaya sokuyor.
Yapıştır. Oğlum yine o taşa geldi ya. Az geri git.
Geri yap biraz.
Taşa geldi ya şu taşa ya. O nasıl bir taş arkadaş ya? Bas bas bas. Abi taşa vuruyor.
Gökhan longa al longa.
Taş taşa vuruyor taşa. Az geri git. Aa, az bir dakika ya bu low'da değil mi ya?
Bu araba low'da değil ki.
Gökhan.
Bir dakika.
Gökhan ağara al ağara.
Ağara al ağara.
Nasıl oldu ya?
O nasıl bir taş ya? Bir şey var ama bu arabada ya. Normal değil bu.
Low'da değil ya.
Ama bir şey var yok. Bu normal değil bu çekiş.
Suratına bak. Suratı çamur olmuş ya.
Ben nerede bisikletin oradan girdim.